Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iki tane indikatör kombinasyonundan bahsedeceğim. Gerçekten güzel çalıştığını düşündüğüm iki tane çok güzel indikatör kombinasyonu var arkadaşlar. Hem scalp trade'de hem day trade'de hem swing trade'de kullanabileceğiniz, tüm time frame'lerde kullanabileceğiniz çok güzel iki tane indikatör var arkadaşlar. Ama iki indikatörü geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben cumartesi pazar günleri video çekmiyorum arkadaşlar. Kendime zaman ayırıyorum. Ailemle birlikte zaman ayırıyorum. Kafamı boşaltıyorum. Piyasalardan biraz uzak duruyorum. Tabii ki takip ediyorum. Uzak duruyorum diyorsa hiç bakmıyorum anlamına gelmiyor. Tabii ki ekibimizle birlikte hala takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Stoplu bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi tabii ki piyasada şu an konuşulan TRB coin, yani hocam işte bu nereden dönecek artık? Yani yükseldi yükseldi ya bitmiyor. Hep shortlarımız patlıyor. Hep shortlarımız patlıyor. Tabii ki ben de bir short pozisyon kovalıyorum ama arkadaşlar şunu öncelikle söylemek istiyorum. Short pozisyonu kovalarken long pozisyonunu bozmanıza hiçbir gerek yok, anlam yok. Yani tabii ki siz short pozisyonunuzu açın. Eğer longa döndüyse pozisyon, bir önceki pozisyonunuz zaten devam ediyordur arkadaşlar. Artık bunları benim size söylememe gerek yok. Yani sürekli short pozisyonu açıp da stop olmanıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Haftalık time frame'e geldiğiniz zaman tabii ki TRB çok ciddi bir şekilde yükseldi arkadaşlar. Yani herkes şu an TRB'yi konuşuyor. Tüm forumlarda, Twitter'da TRB, TRB, TRB ne olacak bu, nereden dönecek bu? Arkadaşlar pozisyon dönmesi için olması gereken bazı kıstaslar var. Nedir? Bir direnç bölgesi. Nedir bir formasyon? Nedir bir ikili tepe? Nedir bir obo formasyonu veya tobo formasyonu veya başka formasyon? Yani formasyon formasyon bir şekilde dönmesi gereken, yani bir trendin bitişini gösteren bir formasyon bize olması lazım. Şimdi formasyonu tabii ki burada göremiyorum. Yani burada dimdik yukarı yönlü böyle yükselen bir grafik var. Ortalama haftalık time frame'de baktığımız zaman şu an %700 gibi çok ciddi bir şekilde yükseliş var arkadaşlar. Yani birinci direnç bölgesi olan 44 doları geçti. İkinci direnç bölgesi olan 75 doları geçti ve üçüncü direnç bölgesi olan 150 kusur dolar. Hemen bakayım bir saniye. Evet, 166 dolar seviyesine kadar ilerliyor. Tabii ki bunu bu şekilde yükselten balina ve kurumsal yatırımcılar, balina yatırımcıları dolayısıyla bunun bir şekilde tabii ki kar realizasyonu yapacak. Bu sonsuza dek böyle çıkmaz arkadaşlar. Piyasayı emiyor, farkındayız. Ve sonsuza dek bu şekilde ilerlemez. Bir yerden dönmesi lazım ve biz de bu dönüşü kaçırmamamız lazım. Ya bu işi yapıyorsak bu dönüşü kaçırmamamız lazım. Çünkü bunun dönüşü yarısını alacak demektir. Yani ortalama şöyle bir şey olursa ilerleyen pozisyonlarda şöyle ortalama bir 40 dolarlara kadar, 38 ile 37 dolarlara kadar düşecek arkadaşlar. Yani bunun beklentisi bu şekildedir ve dolayısıyla biz bu düşüşü kaçırmak istemiyoruz ve her short pozisyonunda da atlıyoruz. Ama her short pozisyona, ben de dahil her short pozisyona atladığım zaman mevcut long pozisyonumu bozmuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen 4 saatlik time frame'e gelelim. 4 saatlik time frame'de zaten beni takip eden, uzun zamandır takip eden takipçilerimin arasında, arkadaşlarımızın arasında benim vermiş olduğum Trend Vortex indikatörü kullananlar zaten var. Bu Trend Vortex indikatörü kullanan arkadaşlar zaten konudan gayet memnun ve long pozisyonlarını bozmadığını zaten kendileri söylüyor ve bozup da artık hocam bu kar realizasyonu bize yeter deyip de pozisyondan çıkanlar da oluyor. Şimdi Trend Vortex indikatörümüzü bir açalım. Trend Vortex indikatörümüzü açtığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bizi çok net bir şekilde aşağı bölgelerden, yani bakın şu bölgelerden ortalama pozisyona sokuyor. Bakın şuralardan ortalama pozisyona sokuyor. Tabii ki biz ne yaptık? Biz pozisyona burada girmedik açıkçası. Biz pozisyona ortalama şu bölgelerde girdik. Daha sonra sattık. Çok ciddi bir düşüş yakaladık. Daha sonra sattık. Daha sonra tekrar pozisyona girdik. Bizim pozisyona girdiğimiz bölgeler şurası arkadaşlar. 35 dolar civarları. Biz burada long pozisyonda hala pozisyonu bekliyoruz. Ve yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. Yani burada balina abilerimiz veya kurumsal yapı, kurumsalcılar, yani biz burada shortçuları patlatıyoruz diye seviniyor olabilir. Piyasanın parasını emiyoruz diye seviniyor olabilir ama yani biz de gördüğünüz gibi long'da hala yukarı yönlü hareketlere devam ediyoruz. Ama bir saatlik time frame'e geldiğimiz zaman hemen şunu söylemek istiyorum. Yani küçük alt zaman dilimlerinde bir short pozisyonu gördüğümüz zaman biz ona da atlıyoruz. Farklı hesaplardan tabii ki bir sell sinyali gördüğümüz zaman buna da atlıyoruz arkadaşlar. Stoplu bir şekilde takip ediyoruz. Dolayısıyla eğer bir saatlik time frame'de trend hala yukarı yönlü bir buy sinyali geldiyse zaten bizim bir önceki long pozisyonumuz aktif olarak hala para kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yani biz şunu söylemek istiyorum. Bakın burada tek bir mum hamlesiyle 51 dolardan ortalama 79 dolarlara kadar tek bir mum hamlesiyle tüm shortçuları burada likide ettiler. Bu likidasyon hareketidir. Ve ben aynısında aşağı yönlü olabilir. Çünkü buradaki yapılan spekülasyon hareket burada da olabilir. Yani şu trend kırıldıktan sonra tek bir mum hamlesiyle ortalama arkadaşlar şöyle söyleyeyim 41 veya 40 dolarlara kadar inebiliriz. Ben onu kaçırmamak için arkadaşlar dolayısıyla her sell sinyalinde atlıyorum. Stoplu bir şekilde takip ediyorum. Stopun patlatığı zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir önceki long pozisyonum zaten bana kar realizasyonu yaptırmaya, kazanmaya devam ediyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi dediğim gibi ben bakın burada bir buy sinyali, ben hala burada long'dayım. Bir saat time frame'de gelen shortlara atlıyoruz. Stop olduysa long pozisyonumuz hala kâra devam ediyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. MyTeci destek ve direnç indikatörünü açtığım zaman burada bir direnç bölgemiz vardı. 79 dolar seviyesi. O kırıldı. Şu an desteğe dönüştü. Bakalım neler olacak. Hala takipteyiz.
Bakalım nerede artık burada longçular patlatacaklar, yeter artık diyecekler. Aşağı yönlü sert bir hareket gelecek. Likidasyonlar sağlanacak arkadaşlar. Bunu beklemekteyiz. Şimdi tabii ki aramıza yeni katılan takipçilerimiz olacak. Bizi yeni takip eden insanlar olacak. Bu Trend Vortex indikatörü kullanmak istiyorlarsa yapmaları gereken ufak bir adım var. En son videomun altına gelip arkadaşlar şurada hemen göstereyim. En son videomun altına geldiği zaman şuralarda süper teşekkür var ise, süper teşekkür ikonu var ise ona tıklamaları gerekiyor veya yok ise burada 3 nokta var. 3 noktaya tıkladıktan sonra arkadaşlar süper teşekkür ikonu burada oluyor. Buna tıkladıktan sonra burada bana bir bağışta, yani bir YouTube yayıncısına bir destek babında bir destekte bulunduğunuz zaman, ki bu arada vermiş olduğunuz destekler için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler varsanız bizler de varız. Hep araştırma ve yenilikçi olarak devam etmeye kararlıyız arkadaşlar. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Dediğim gibi bir destekte bulunursanız arkadaşlar bana daha sonra bir mail atmanız gerekiyor. Hocam ben süper teşekkürle size bir desteğimde bulundum. Bakın şurada benim mail adresim var. Bu mail adresini arkadaşlar YouTube kullanıcı adınızla birlikte, bakın kesinlikle bunu unutmayın çünkü arada karışıklık olabiliyor. YouTube kullanıcı adınızı yazarak hocam ben Trend Vortex indikatörünü istiyorum demeniz yeterli arkadaşlar. Evet, çok güzel cümleler yazanlar da var. Yani Allah razı olsun, gerçekten hala konuştuğum, iletişimimi koparmadığım takipçilerim var. Bana sadece şu kodu bana gönder demeniz bile yeterli arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi YouTube kullanıcı adını kesinlikle yazmanız gerekiyor. Çünkü mail adınızda kullanıcı adınız farklı olduğu zaman karışabiliyor hesaplar. Kime göndereceğimi bilemiyorum. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi Trend Vortex indikatörünü bu şekilde benden talep edebilirsiniz. Ben size kodu açık bir şekilde, kaynak kodunu açık bir şekilde gönderiyorum ve tabii ki bu bazı kişiler tarafından gerçekten rahatsız edici bir konu. Çünkü sen neden de açık bir şekilde kaynak kodunu gönderiyorsun? Yani yap bir site, sat sen de 50 dolara diyor. Tabii ki bizim öyle bir misyonumuz, vizyonumuz yok arkadaşlar. Bizim çıktığımız konu, bu yola neden çıktığımızı zaten sizler çok iyi biliyorsunuz. Biz 100 TL gönderene de kodu gönderiyoruz ve o kişi 20 TL'ye gönderene de gönderiyoruz. Ve o kişi gerçekten arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kaynak kodunun üstüne ek bir kod ekleyerek bu indikatörü de geliştirebilir. O da bir sıkıntı yok. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan hemen Trend Vortex indikatörümüzü ve MyTeci destek direnç indikatörünü kapatalım. Hemen konumuza geçelim. Burada göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar indikatörümüzün ilkini buraya yazıyoruz. Bollinger Band. Hemen şöyle pardon. Bollinger Bands. Evet bakın Bollinger Bands Pars Tail. Algo Alert'in tarafından geliştirilen bir indikatör. Gerçekten çok güzel indikatör. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ufak bir ayarı var. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Buradaki uzunluğu 10 yapıyoruz. Ve kapanış yani kaynak bölgesinde arkadaşlar açılış yapıyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar tabii ki şu an TRB'deyiz. TRB yükselen bir trend halinde devam ederken biz ikinci indikatörümüz olan KDC'yi açalım arkadaşlar. KDC benim tabii ki vazgeçilmez bir indikatörüm arkadaşlar. Kesinlikle kullanılmasından yanayım. Hemen KDC'de şu siyah Çizgiyi ben beyaz yapıyorum. Beğenmiyorum siyah çizgiyi. Bu da benim kararım. Hemen beyaz yaparak arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde indikatörlerimizi karşımıza alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu öncelikle söylemek istiyorum. Tabii ki Bollinger Bands Pattern indikatörü şöyle bir şey. Bollinger Bandları ve standart sapma kanallarını kullanarak fiyat pozisyonlarını analiz etmek için tasarlanmış bir teknik analiz aracıdır. Yani dolayısıyla iki tane indikatörün kombinasyonu da zaten tasarlanmış tek bir indikatördür. Aslında siz burada bir 3 indikatörü incelemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Hem sapma kanalları hem Bollinger Band'ını görmüş oluyorsunuz. Yeşil bölge tabii ki yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteren taban, yani bant bölgesi. Kırmızı bölgede yani artık satışların gelebileceği yani bir bölge olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki indikatörün ekstra bir güzel yanı da var. Burada bizlere arkadaşlar kırmızı ve yeşil burada ne gösteriyor? Ok yönlerini gösteriyor. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteriyor. Biz tabii ki şimdi bu TRB'den bir ayrılalım. Başka bir AVAX'a bakalım. Çünkü TRB zaten yukarı yönlü trendlerini çok net bir şekilde yapıyor. Bir yatay piyasası yok yani. O yüzden şu an bir TRB yerine bir AVAX'a, başka bir pariteye bakalım. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar inceleyelim. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ben indikatörün ismi çok uzun olduğu için açıkçası BBP diyeceğim ya da veya BBS diyeyim. Yani hiç fark etmiyor. Veya Bollinger Band diyeyim. İndikatör ismi çok uzun arkadaşlar. O yüzden öyle kısaltma bir isim koymak istedim açıkçası. Bollinger Band Pass değil de Bollinger Band Pass diyeyim hadi. Hadi öyle olsun. Bollinger Band Pass indikatörü arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum açıkçası. Bakın kırmızı bölgeye geldiği zaman zaten yukarı yönlü bir trend hareketimiz var. Biz tabii ki ne yapacağız? İlk önce tabii ki teknik ve temel analiz bizim için çok önemli. Teknik ve temel analiz, ben burada zaten sizlere AVAX ile ilgili daha önce konuşmuştum, daha önce anlatmıştım. Majör trende düşen majör trende bir temas gerçekleşiyor demiştim. Bunu çok dikkat edin demiştim. Minör trend kırıldı. Majör trende kadar temas gerçekleşiyor ve buradan satış gelebilir dedim. Satışın zaten kralı geldi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen majör trend, zaten buranın majör bir düşen trend olduğunu biliyoruz. Bakın yukarı yönlü hareketler giderken arkadaşlar burada bize bir Bollinger Band PS indikatörü gördüğünüz gibi bir kırmızı işaretle sat işaretini verdi. Gördüğünüz gibi bakın burada bir sat işareti geldi. Şimdi tabii ki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu sat işaretini direkt baz alarak satmayın. İlk önce KDC indikatörüne bakın. KDC indikatöründe aşağı yönlü net bir kesişim eğer var ise o zaman bence satın. Çünkü bazı noktalarda erken sinyal verebiliyor indikatör. Dolayısıyla bakın burada bir sat sinyali ve eğer satmış olsaydınız, karınızı veya short işlemi açmış olsaydınız gördüğünüz gibi 11-12 TL'ler, 11-12 dolarlara kadar çıkmış olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla stopunuz patlamış olacaktı. Üzülecektiniz. O yüzden bana kalırsa Bakın burada arkadaşlar 47 bölgesi var. Yani 47-50 bölgesi var. Düz bir çizgi var. Burası arkadaşlar, buranın altına düştüyse, eğer burada bir sat işareti gördüyseniz siz buradaki Bollinger Band indikatörünü takip ederek eğer bunun altına düşüyorsanız ve gördüğünüz gibi KDC indikatörü de aşağı yönlü bir kesişim gerçekleşiyorsa arkadaşlar yön aşağı yönlü oluyor. Yani %70 %80 aşağı yönlü oluyor. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Bakın aşağı yönlü oluyor. Şimdi bakın burada yukarı yönlü bir hareket, bir işaret gelmemiş gördüğünüz gibi. Yani bir yukarı yönlü bir yeşil bir üçgen işaretimiz yok. Bu tamamen indikatörün tasarlamış olduğu bir işaret. Bakın burada tekrar arkadaşlar bir sat işareti geldi. Bu sat işaretinden sonra arkadaşlar KDC indikatörü de zaten ne yaptı? Aşağı yönlü kesişim gerçekleşti. Bakın daha sonra Bollinger Bands indikatörün aşağı yönlü kırılım geldikten sonra gördüğünüz gibi düşüş kendini göstermeye başladı. Hemen bakalım şuradan şuraya kadar ortalama %6'lık bir kar realizasyonu yapmış olacaktınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın tekrar AVAX'tayız. AVAX'ta yukarı yönlü hareketler devam ediyor. AVAX'ta sat işaretimiz geldi ve Bollinger Band'ı gördüğünüz gibi aşağı yönlü yavaş yavaş kesmeye başlayacak. Yani 47'nin altına düşecek ve KDC indikatörü arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kesişimi gerçekleştirmiş. Yani dolayısıyla yönümüz aşağı doğru gidebilir. Şimdi hemen şurada bir minör trend çizelim. Minör trendimizi çizdikten sonra birinci temas ve ikinci temasımız gerçekleşti. Dolayısıyla eğer bu minör trendimiz de kırıldıktan sonra bu iki sinyalimizde onayını almış olacağız ve short işlemlerimizi açacağız arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi bakın yukarı yönlü net bir hareket gelmiş. Dediğim gibi burada bir yeşil üçgen işaretimiz var yukarı yönlü arkadaşlar. Bakın yeşil üçgen işaretimiz burada geldikten sonra devam ediyoruz. Pozisyonu takip ediyoruz. Şu an 4 saatlik time frame'de pozisyonumuzu net bir şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Ve 47-50'nin üzerine çıktığı zaman arkadaşlar KDC indikatörde gördüğünüz gibi tam bu bölgede bir kesişim gerçekleşiyorsa, bakın tam bu bölgede bir kesişim yukarı yönlü gerçekleşiyorsa bu pozisyonun, yani bu sinyalin geçerliliğini sağlayabiliriz. Yani bu sinyalin geçerliliği okey, doğru diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hem KDC indikatörü yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştirdi, hem de buradaki 47-50'nin üzerine kendini attı indikatör, Bollinger Bands indikatörü kendini attı ve yukarı yönlü hareketler gördüğünüz gibi geldi. Hemen şöyle başka bakalım. Hatta başka bir pariteye bakalım. En son güncel olarak başka bir pariteye bakalım. World paritesine bakalım arkadaşlar. Bunu da zaten çok yakından takip ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ben World paritesinde bir breakout kırılımı bekliyorum arkadaşlar. Breakout kırılımı çok net bir şekilde bekliyorum. Bakın burada zaten formasyonlarımız net bir şekilde kendini gösteriyor. Trend dönüş formasyonlarımız artı burada bir breakout kırılımımız. Yani burada bir breakout kırılımı gerçekleşti. Aşağı yönlü kapanış, yani bir fake hareket geldi. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şu an destek bölgesindeyiz. Hemen şurayı direnç bölgesi olarak değiştirelim arkadaşlar.
Direnç bölgesi olarak değiştirdiğimiz zaman buradan tekrar bir satış yedik. Bakın çok net bir şekilde tamamen ezbere açtım. Bakın burada kırmızı işaretimiz yanmış. Evet, burada üçgen kırmızı sat işaretimiz yanmış ve biz ne yapıyoruz? KDC indikatörünü takip ediyoruz. KDC indikatörü aşağı yönünde bir kesişim gerçekleşmiş. Yani aslında burada fiyatın aşağı yönlü gideceğinin göstergesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat artık buradan bir şöyle bir retest yapmış. Ondan sonra ufak bir stop patlatma operasyonları gerçekleştirmiş shortçuların, daha sonra fiyat aşağı yöne gelmiş. Bakın destek ve direnç arasında bir konsolidasyon olmuş durumdayız. Dolayısıyla burada kırılım çok önemli. Hacimli bir kırılım çok önemli arkadaşlar. Aşağı yönlü hacimli bir kırılım gelirse işte o zaman fiyatın aşağılara kadar gideceğini açıkçası tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın burada da aslında konsolidasyon bölgesinde gerçekten çok güzel çalıştığını sizler de kendi gözlerinizle görebiliyorsunuz. Bakın burada çok güzel bir yeşil bir yükseliş işareti geliyor, üçgen işareti geliyor ve dolayısıyla arkadaşlar ufak bir ikili dip formasyonu da kendini gösteriyor. Bakın bunlar çok önemli. Bunlar hep birbirini tamamlayan kıstaslar arkadaşlar. Bunlara da bakmanız gerekiyor. Bakın çok net bir şekilde ikili dip formasyonu geliyor ve hacimli bir mumla yukarı geldiği zaman ne demek oluyor? Buradaki boyun çizgisi kırılıyor ve bu mumun hacimli olduğu için arkadaşlar destek bölgesinden ne yapmış oluyor? Tabii ki alış ve emir girilmiş oluyor. Yani buradaki alıcıların güçlü olduğunu gösteriyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bakın Bollinger Bands indikatörün üzerine kendini atıyor. Yani 47.50'nin üzerine kendini atıyor. Zaten KDC indikatörü gördüğünüz gibi hala yeşil bölgede. Background rengi gördüğünüz gibi yeşilde. Yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. İşte bunlar kombinasyonla hareket eden konular arkadaşlar. Tabii ki myteci indikatörüyle myteci destek ve direnç indikatör artı Trend Vortex indikatörüne bakarak da kendinize bir yön tayin edebilirsiniz. Ama bu şekilde kullanılabilen bir stratejidir arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Bakın aynısı da burada geçerli. Bakın çok net bir şekilde bir kırmızı üçgen işaretimiz, yani bir sat işaretimiz gelmiş. Daha sonra yukarı yönlü bir hareket. Daha sonra KDC indikatörü ve Bollinger Band indikatörü aşağı yönlü hareketlerle net bir şekilde düşüşümüz gerçekleşmiş arkadaşlar. 4 saatlik time frame'de. Bakın burada da aynısı gerçekleşmiş. Bakın burada da yukarı yönlü bir hareket geliyor ve yukarı yönlü hareketlerde çıkışlar gerçekleşiyor. KDC indikatörüyle buradaki sinyallerin orantılı olması gerekiyor. Yani burada yukarı yönlü bir hareket geliyorsa KDC indikatöründe arkadaki background rengi yeşil ve yukarı yönlü kesişimlerin gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer takıldığınız konular varsa arkadaşlar lütfen bana soru sorun. Yorumlar bölgesinde lütfen, yani videomun yorumlar bölgesinde lütfen sormak istediğiniz soruları belirtin veya mail yoluyla bana ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Saygı çerçevesinde sorulmuş olan her soruyu tabii ki cevaplamak için kendimi parçalıyorum. Yani eğer çok güzel mesajlar geliyor. Yani gerçekten hani bazen kendi kendime diyorum yani gerçekten biz çok güzel işler yapıyoruz. Çünkü gerçekten o kadar güzel mesajlar geliyor ki tabii kötü mesajlar da geliyor. Onlar da bizim moralimizi alt üst ediyor. Çok güzel mesajlar gelince çok mutlu oluyorken tabii ki kötü mesajlar gelince de moralimiz alt üst oluyor. Yani 20 TL bağış yapıp, tabii ki başımın üstünde yeri var. 20 TL Bağış yapıp 3 tane indikatörü almak isteyenlerimiz var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, geçen Instagram'da da paylaştım bunu. Bu konuda lütfen anlayışlı olunuz. Çünkü neden? Her indikatör ayrı bir emek, ayrı bir zaman. Tek bir bağışla 3 indikatörü istemek doğru bir hareket değildir. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Yani yapılan bağışlar başımın üstüne, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Herkes bütçesine göre tabii ki bağış yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi her indikatörümüz tabii ki ayrı ayrı değerli ve yeni tasarladığımız, yeni piyasaya açık, yani kullanımı açık, kodları açık olan indikatörler üzerinde hala çalışıyoruz ve sizlerle bunu zaten paylaşacağız ileriki süreçlerde. Kamuya açık olan indikatörler var arkadaşlar. Onları tasarlayarak, kodlarını tazeleyerek, güncelleyerek sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bakın mesela hemen şurada myteci indikatörünü açıp myteci indikatörüne baktıktan sonra şöyle bir şey bakabilirsiniz. Aynen bakın burada indikatörlerde kendini net bir şekilde gösteriyor. Şöyle söyleyeyim. Sinyaller gecikmeli geliyor. Ama aslında teyitli geliyor. Bakın onu da baktık, onu da inceledik. Mesela bakın burada bir tabii ki yeşil bir üçgen işaretimiz var. Burada fiyatın aslında yukarı yönlü gideceğine dair bir işaret arkadaşlar. Burada hemfikiriz. Ve daha sonra arkadaşlar fiyat ilerliyor ilerliyor. MyTeci indikatörü bir buy yakıyor. Zaten ben burada yeşili almışım. Burada Bollinger Band'ın üstüne kendini atmış. Yani ben buradaki buy sinyalini çok ciddiye alıyorum. Çok ciddiye alıyorum arkadaşlar. Ve burada bakın sat sinyali gelmiş. Tam bu bölgede bir sat sinyali gelmiş. Takip ediyorum, takip ediyorum. Eğer ben myteci indikatörüne çok güveniyorsam burada bir sell sinyali gelince hemen ben pozisyona giriyorum. Çünkü hala sattayız ve aşağı yönlü kırılım geliyor. Bakın burada da aynısı olmuş arkadaşlar. Neredeydi o? Aynen bakın burada, ama burada birazcık gecikmeli gelmiş sinyal. Aynen bakın burada sell sinyali ve şunu her zaman söylüyorum, eğer yön yukarı yön tarafa doğru gidiyorsa, yani yön trend yönündeyse arkadaşlar, trend yukarı yönünde de gidiyorsa buy sinyalleri çok geçerlidir. Yani trend yönü ne tarafa doğru gidiyorsa o anki sinyal çok geçerlidir. Trend yönü yukarı yönlü gidiyorsa buy sinyali çok geçerlidir. Trend yönü aşağı gidiyorsa sell sinyali çok geçerlidir arkadaşlar. Aynen bakın trend de burada gördüğünüz gibi aşağı yönlü çok güzel bir sell sinyali ve yukarı yönlü bir buy sinyali gelmiş. Ama Bollinger Bands indikatörü burada bir yukarı yönlü işaretler getirmemiş. O ayrı konumuz tabii ki Bollinger Band indikatörü ve KDC indikatörü. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bölgelerden sinyaller yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.